Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Google e, fotoğraflar nasıl galeriye aktarabiliriz? Basit bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle oyun kanalımız var. Oyun kanalımızı açıklamayı vereceğim. Oradan takip ederseniz destek için çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi direkt zaman kaybetmeden hemen girelim arkadaşlar. Fotoğraflar diyelim. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, telefonda olmayanları e, direkt buradan indirebilirsiniz. O şekilde mesela tıklayın, böyle tek tek indirmek istediğiniz çok güzel bir fotoğraf vardır. Onu indirmek isterseniz burada indir dediğinizde direkt telefonunuza iner. Şurada üç noktaya tıklıyorsun, indir diyorsun, direkt telefonuna galerine geliyor. Ama sen toplu olarak hepsini yapmak istiyorsun. Ee, <clears throat> böyle tek tek yapmak yerine toplu yapmak istersen onun da kolay bir yöntemi var arkadaşlar. Direkt burada Google hesabınızı yönetin. Daha sonra veriler ve gizlilik. Evet arkadaşlar, veriler ve gizlilik dedik. Veriler ve gizlilikten, e, gizlilik dedikten sonra aşağıya doğru geleceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle verilerinizi indirin veya silin. Verilerinizi indirin diyeceksiniz. Daha sonra bizi açacağı sayfa Google Paket Servisi. Burada arkadaşlar bütün hepsini seçmiş zaten arkadaşlar. E, altmış sekizden altmış altısını seçmiş. Daha sonra en aşağıya doğru geliyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf olsun, her şeyi burada seçiyor arkadaşlar. Sonraki adım diyorsunuz arkadaşlar. Çok e, kolay bir şekilde indirme bağlantısını e-posta ile gönder seçeneği var. Hedef. E-posta ile size bir e-posta gelecek. Oradan e, oradaki e-postaya tıklayacaksınız. Arşivi indir diyeceksiniz. Bir hafta on günde geliyor bu arkadaşlar size. E, bu şekilde yapmanız gerekiyor. Dosya boyutu iki gigabayttan büyükse burada seçeneklerden istediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonra dışa aktarma oluştur diyorsunuz. Bu e, bir hafta on günde size bir e-posta geliyor. O e-postaya tıklıyorsunuz. İçeride e, arşive tıklıyorsunuz. Arşivi indir diyorsunuz. Bu arşivi e, telefonunuza indiriyor. Videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz.